İpek. Ay ben çok saçmaladım değil mi? Of Allah'ım ya, ben yarın sabah uyanınca çok utanacağım kendimden.
Ay niye utanacak mısın canım? Ne yaptın sanki? Çok tatlısın bir kere. Çok da mutlu görünüyorsun. Ben çok seviyorum senin bu halini.
Ya. Evet, mutluyum. Ama korkuyorum da. Böyle tam kendimi bırakacağım ama sanki bir şey beni tutuyor gibi. Sanki mutlu olmayı hak etmiyormuşuz gibi.
Ya ne demek o?
İpek, biz adam öldürdük. Tekin'in gömdüğümüz yeri buldukları an hepimiz içerideyiz. Azra, sen, ben hapisteyiz.
Sus, sus. Biri duyacak şimdi. Her şeyi mahvedeceksin.
Ya biz mahvolduk zaten. Senin kocanı öldürdüğümüz gün bizim hayatımız bitti. Biz resmen uzatmaları oynuyoruz şu an.
Deren kes sesini, kes. Kendine gel, tamam.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Kızlar kaçıyorum ben.
Niye? Ne oldu?
Başım ağrıyor, yatacağım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Deren. Duydun mu sence?
İpek saçmalama, duysa böyle mi davranır? İpek, biz adam öldürdük. Tekin'in gömdüğümüz yeri buldukları an hepimiz içerideyiz. Azra, sen, ben hapisteyiz.
Sus, sus. Biri duyacak şimdi.
Siz ne yaptınız?
Sinan ödümü koparttın ya, ne yapıyorsun?
Ben o adamın nasıl bir canavar olduğunu biliyorum İpek. Ben o cehennemin içinde yaşadım. Benim hayatım boyunca babamla hiçbir ilişkim olmadı biliyor musun? Annemi, beni, hayatımızı perişan etti.
Anlamıyorum ne dediğini.
Öldüğünde mutlu olurum diye düşünüyordum. Hatta bunu en çok ben istiyordum. Ama öyle de olmadı. Ben kendimi bomboş hissediyorum.
Anlamadım, sen babanın öldüğünü mü düşünüyorsun ki?
İpek yapma bunu bana. Dün Deren'le konuşurken duydum sizi. Öldürmüşsünüz onu.
Sinan isteyerek yapmadık, yemin ederim. Mecbur kaldık. Düğün gecesi saldırdı bana. Ben de kaçtım. Yakaladı. Kızlar da beni korumak için geldiler. Onlara da saldırdı. Gözü dönmüş gibiydi. Üçümüzü de öldürecekti. Öldürmek istemedik ama yemin ederim. Yemin ederim. Mecbur kaldık. Kendimizi korumak için mecbur kaldık.
Gömdünüz mü?
Gömdük.
Arabayı ne yaptınız?
Rüzgarlı tepeden denize attık.
Ya çıldıracağım ya çıldıracağım. Niye polise gitmiyorsunuz? Niye size saldırdığını söylemiyorsunuz? Niye kendinizi savunduğunuzu söylemiyorsunuz?
<laughs> Çok korktuk çünkü. Çok korktuk. Kimse bize inanmaz diye düşündük. Çok korktuk.
Ortaya çıkmayacağını mı düşündünüz? Ha?
Bizi ihbar mı edeceksin? Sinan bir şey söyle ne olur ya. İhbar mı edeceksin bizi? Sinan. Sinan.
Senin de sarhoşluğun pismiş yalnız. Tutturdun denize gireceğim diye. Zor zapt ettik.
Ya dalga geçme, ben zaten çok utanıyorum.
Ya utanma, niye utanıyorsun? Ben de o kadar insan içinde sana aşkımı ilan ettim. Gerçi şu an ayık kafayla da ederim ama.
Ha, İpek arıyor.
Ya açma, bırak.
Dur bir açayım, belki önemli bir şey söyleyecek.
İyi hadi aç. Ben de hesabı halledeyim.
Efendim İpek?
Deren neredesin? Çok kötü bir şey oldu.
Dur sakin ol, ne oldu, iyi misin sen?
Ya iyi değilim. Sinan dün sahilde konuştuğumuz her şeyi duymuş.
Ne? İpek ne diyorsun sen? Ne konuştunuz, ne dedi? İhbar mı edecek bizi? Ne söyledi söylesene.
Ya bilmiyorum ki, sordum bizi ihbar mı edeceksin diye. Hiçbir şey söylemedi, çıktı gitti. Deren acil eve gelmen lazım, konuşmamız lazım.
Tamam. Tamam geliyorum hemen. Kenan benim gitmem lazım. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Dur, dur. Ne oldu? Yüzün bembeyaz olmuş. Kötü bir şey mi var?
Yo, İpek benimle konuşmak istiyormuş da telefonda söylemedi. Ben bir gidip konuşayım. Sonra görüşürüz, tamam?
Bir şey olursa söyle.
Tamam.
Gözü dönmüş gibiydi, üçümüzü de öldürecekti. Öldürmek istemedik ama yemin ederim. Yemin ederim. Mecbur kaldık. Kendimizi korumak için mecbur kaldık.
Gömdünüz mü?
Gömdük.
Arabayı ne yaptınız?
Rüzgarlı tepeden denize attık. Bizi ihbar mı edeceksin?
Alo Hayri abi. Abi nasılsın?
İyiyim Kenan, sen nasılsın?
İyi abi sağ ol. Ya bir şey soracağım sana. Bu Manolya Koyu'nun oralarda güzel bir arazi var mı?
Var da oralar biraz tuzlu biliyorsun.
Abi sen tuzlusun tatlısın ne yapacaksın? Onu bana bırak. Yalnız şöyle güzel manzaralı olsun.
Var bir yer aslında. Mal sahibi de tanıdık.
E iyi sen bir ara gidip görelim bakalım.
Sinan! Sen mi söyledin?
Neyi?
Tekin'in arabasını denizden çıkarmışlar. Biri ihbar etmiş.
Biliyorum, haberim var. Polis beni de aradı. Bir dakika, bir dakika ya. Sen benim söylediğimi mi düşünüyorsun?
Tabii ki öyle düşünüyorum. Senden başka kimse bilmiyor. Sana söyledim bir tek yerini. Sen de gittin hemen ihbar ettin değil mi? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Oyun mu oynayacaksın bizimle? Git söyle. Git söyle Akif amcaya. Kızları öldürdüler de olsun bitsin. Al. Al bu da Tekin'in telefonu. Yeni ipucu işte sana. Git söyle.
Ya bu hala sizde mi ya? Sizin bundan çoktan kurtulmanız lazımdı.
Bir dakika, bir dakika. Sen söylemedin mi?
Ben söylemedim tabii ki İpek. Ben sizi ihbar falan etmedim. İstesem de edemem zaten. Anlamıyor musun sen bunu ya?
Neyi anlamıyorum?
Ben sana aşık oldum kızım, görmüyor musun sen? Bir şey demeyecek misin?
Bir daha ne zaman geliyorsun?
Bir dahaki hafta olabilir ya da bir dahaki ay.
Yap böyle sürprizler arada, özletme kendini.
Olur, sen de gel. Beklerim.
Geleceğim, geleceğim. Sen şu okulunu bir bitir de.
Tamam. <laughs>
Görüşürüz.
Oo, Mahir Bey'e bak sen ya. Kızlarla flörtleşmeler, muhabbetler. Zaten kafama tıktı. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ ol Çırak. Ne haber?
İyi. Siz nasılsınız Mahir Bey? Keyfiniz yerine bakıyorum.
Mahir Bey mi? Ne oldu ya? Aramızda kilometreler koydum birden.
Hiç. Bir şey olmadı. Senin buralar bu ara bayağı popüler galiba. Böyle güzel kızlar geliyor, gidiyor. Kıkırdaşmalar filan.
Ha yok ya, o popülerite bana ait. Yani sonuçta yakışıklı adamım değil mi? Normal değil mi?
Müşteri miydi o kız?
Ha yok. Müşteri değil o ya.
Neydi peki?
Aramızda müşteriden daha samimi bir ilişki var.
Ne tür bir ilişki? Mahir.
Sen kıskanıyor musun beni?
Ben mi? Ben seni ne kıskanacağım ya? Hem bizim aramızda öyle bir şey yok ki ben niye kıskanayım seni?
Yani değil mi? Sonuçta neyiz ki biz yani? Niye kıskanacaksın? Ama ben o elektriği aldım senden. Bir kıskandım bence. Bak eğer istemiyorsan başka kızlarla görüşmem. Tabii bu durumda sevgili olmamız lazım.
Anlamadım. Sen şimdi bana ciddi ciddi şey mi teklif ediyorsun?
Sevgilim ol diyorum.
Ha bu arada o az önceki kızın adı Gonca. Kendisi birinci dereceden kuzenim olur.
Ha o senin kuzenin.
Hı hı.
Sen niye bana onu en baştan söylemiyorsun?
Biraz tadını çıkartayım dedim ya. Gonca İstanbul'da okuyordu. Staja gelmiş buraya. Bayağıdır da görüşmemiştik. Biraz sohbet ettik öyle.
Tamam canım. Yani bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Ben öyle şey etmedim.
Hı hı. Hı hı. Şimdi ben anlamadım. Yani ben resmi olarak başka kızlarla görüşemiyor muyum artık? Ha?
Mahir abi, senin siparişler geldi.
Sağ ol koçum. Bırak oraya.
Cahit.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
İpek sen niye kaçıyorsun benden?
Kaçmıyorum ki.
İpek kaçıyorsun. Bir şey söyle o zaman bana.
Söyleyecek bir şey yok.
Dolaş bakalım buralarda, dolaş. Araba denizden çıktı. Son özgür günlerim bunlar.
Refik.
Defol git başımdan.
Ne oldu? Nabzın mı yükseldi? Az kaldı yakalanacaksın baba katili.
Sinan! Sinan!
Ne diyorsun lan sen?
Sinan!
Beni de mi öldüreceksin?
Sinan bırak! Sinan!
Beni de mi öldüreceksin?
Sinan!
Kendi babanı öldürdün lan. Katilsin. Geberteceğim seni lan.
Refik yeter! Yeter! Polisin suçlu bulmadığı adamı sen mi suçlu buluyorsun? Ha? Haddini bil artık ya, yeter! Hadi git. Git işine. Yürü. Hadi yürü.
İyi günler. Deren Hanım'la görüşecektim. Müsait mi acaba?
Soralım. Kim geldi diyelim?
Kenan dersiniz.
Deren Hanım. Kenan Bey sizi görmek istiyordu. Peki. Burada bekleyin lütfen. Kendisi geliyor.
Kolay gelsin.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sen söyle Deren. Sabah bir telaşlandın, apar topar gittin. Her şey yolunda mı diye merak ettim.
Yolunda yolunda. Yani evde küçük bir sorun çıktı da biz hallettik onu.
İyi madem, öyle diyorsan. Ya sana danışmak istediğim bir şey var. Benimle bir yere kadar gelir misin?
Şu an mı?
Hı hı.
Şu an imkanı yok. Ben zaten geç geldim. Bütün randevularım sarktı.
E bir sonraki randevu kaçta?
16.
Oho, o zamana kadar çoktan gider geliriz. Hadi kırma beni.
İyi peki tamam. Ama bak hemen gidip geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şu önlüğümü çıkarıp geliyorum.